Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizinle birlikte Tarayı on beş rütbe yapmaya çalışacağız. Belki Tarayı on beş rütbe yaptıktan sonra El Primo'yu da yapabiliriz. Bu hesabı kuzenim bana yeni verdiği için e, şu anda karakterleri on beş rütbe yapmaya çalışıyorum. Videodayken dört tane karakteri on beş rütbe yaptım da Ee, pek iyi değil yani diğer karakterler. Tara ile Crow var. Onlar da gizemli ile efsanevi. Tara ile oynayacağız biz. Umarım çift hesaplaşmayı seçmemişimdir yanlışlıkla. Aynen, tamam. Bir tane daha hadi. Bir tane daha gerek. Bir, iki, üç. Kaç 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 kaç, şu aralardan kaynayak hemen. Canımız olsun biraz, tamam. Haydi haydi. Canımız çok az. Oo. Crow versus Tara. Sıfır tamam. Bu arkadaşlar canımız çok azdı, güzel kurtardık. Devam edelim hemen. İkilileri ee, daha iyi ama önce bir tane şundan alalım. Yoksa olmaz çünkü o zaman dört vuruşta vurmak zorunda kalırız. Sen de öl. Sen de öl artık derken son anda kaçladım. Ne oldu, ne sandın? Kutunun arkasına geçmeyecek sen de herhalde. Tut. Hanginizi öldüreyim aga? Ya Shelly gelsin ya Colt gelsin.
Lan Rico'ya bak sen. Adam zengin herhalde. Hayırdır hayırdır tut. Ultiyi ölmedi. Neyse kupa kaybetmedik. Güzel. on kupa daha kazanırsak on beş rütbe yapacağız. El Primo'ya geçeriz. El Primo'ya geçeriz ya birazdan. Ama El Primo sıkıntı, kaç. Kaç aga kaç. Kaç aga kaç. Of arkadaş ya. Neyse. doksanın altına düşmedi kupa. O, o tür yerler sıkıntı işte. Çıkmaz yollar var ya. Arkadaşlar onlar çok sıkıntı. Önce şunu alayım. dört vuruş buna vuracağız. üç dört. Haydi. Öl. Tamam, alacağım iki, ikiyi geri verdim. Aynen biliyordum senin orada olduğunu ama. Hayır hayır ya. Shelly onu almayacaktın. Hile Shelly. Seninle adam akıllı tartışıyorduk. Niye aldın onu? Ya kupalar gitti ya. Of, arkadaşlar. Bazen böyle kolsuzluğum tutuyor. Yapacak bir şeyim kalmıyor. Çabuk kırmak zorundayım. Sen daha tamam. Son anda. Bir önceki videoda Piper'la oynamıştık. Savaş topunda. Ama hiç kimse izlemedi. Ya ne yapıyorum ya ben? Aga ne yaptım ben? Bütün şeyler gitti. Hadi bu video umarım şu mega kutudan güzel bir karakter çıkar ama. Ya belli olmaz ya. Supercell değil mi bu? Yani Supercell her türlü şeyi yapar. Ya Poco git, seninle uğraşamam ya. Ya gel gel gel. Heh. Ne oldu?
İki tane kazanacağıma üç tane kazanmış oldum. Yani ben kardayım. Biraz zarardasın. Ben hemen kaçayım. Alan ölmeyek ondan sonra. Dur sen orada tek kalmışsın. Ben şunu alayım bir gelin hele. Adam var mı? Yok. Şurada yok. Şurada yok. Şurada var. Hepinizden kontrol ediyorum. Tarını oraya attım. Boşa gitti tarım. Hadi be. Kazandık en azından. Kaybettiğimizi kazansak yeterli ve kaybettiğimizi kazandık. Bu sefer birinciliğe oynamam gerek. Yani o yüzden biraz zor olacak. Eğer eksi yersek doksandan yine aşağı düşeceğiz. Lan git artık lütfen. Aha. Colt teşekkür ederim ama beni almazsan. İyi ki kupa düşeceğiz dedim ya. Arkadaşlar alıyoruz kaybediyoruz. Alıyoruz kaybediyoruz. Ortada üçlü var. Ama ondan önce Shelly'e şuradan biraz sıkalım. Eyvallah. Dur şunu da alayım. Çıkışı olmayabilir buranın ama ne yapacağım? Hemen almak zorundayım. Enerjim yok. Hadi canım. Çıkış yok. Oha. Canımıza bakın. Birazdan şunu almaya gideceğim. Ve şimdilik. Aldık tamam. dört enerjim oldu en azından. sekiz, sekiz, oha dokuz. Lan dokuzluk koltuğu ben nasıl alayım? İkinciliğe oynayacağım arkadaşlar. Direkt ben pusacağım. Neyse şunu da alın bari. Belki birinci olma şansımız olur.
Yalnız iyi ki iki tane kutu aldım arkadaşlar. Ben de iki tane. Aga ne yapıyorsunuz ya? Oğlum adam öldürürken bulaşmayın bana ya. Zaten canım azdı. Neyse. Biz sefer birinciliğe oynayacağız. Bu yüzden zor. Oha. Son mermiden kaçamadım ya. Ya arkadaşlar bence başım ağrıdı. Kaybettiğim kupalar kazan, kazandığım kupalar yok ya. Allah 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 arkadaşlar şuna bak. Durumumuz ne oldu? Aa, bak. Bunu alacağım. İki kere ikinciliğe oynasam tamam zaten. Şuraya pussam ben. Ben ikinci olmaya razıyım. Bir de şurada bir tane adam çıkmış. Rosa'yı rastgele aldım arkadaşlar. Canı azdı yoksa almayacaktım bile. Beni görmedi tamam. Hayır beni. Hadi canım. Pusuya düştü ama neyse. Yine ikinciliğe oynayacağım. Birinci olmak zorunda değil yani. Oo. Bana bıraktı lan. Oha ikisini de bana bıraktı. Adam direkt ortaya gidiyor. Ama orada ez, ezileceğini bilmiyor.
Arkadaş olduk arkadaşlar. Oha, üç kişi. Hayırdır? Zaten öldük. Ye, eksimizi yedik. Ya uf. Ya gerçekten de yeter artık, beni öldürmeyin ya. Yokum lan ben artık. Şu kutuyu alacağım, yok olacağım. Hokus pokus bir varız bir yokuz olacağım şu ikisini alıp da. Şöyle tak tak tak. Hı, şimdi sen neredesin Edgar? Vallahi bir şey yapmayacağım. Sadece dokunduracağım. Şu kartları. Tamam. Diğerini de alırız. Şurada Rosa var ama hani Ruf abi ya. Ne yaptın Ruf be? Ruf bizi öldürdü. Onu al alırdım ya. Mis gibi olurdu.
I'm a cool cat.
O kimle arkadaş oluyor? Benle mi? Aynen.
I'm a cool cat.
Tamam. Vay şerefsiz seni. Aga şuna bak ya. Çakallara bak arkadaşlar. Nakavatta oynayacağım. Durun. Aynen. Hatta durun arkadaşlar. Savaş topu da iyi. Savaş topunu oynayalım. Yani idare eder şimdi savaş topu.
O zaman al. Girdi. İşte bu. Of. Son anda. Uç oğlum. Uç adamım. Adamım. Adamım burada senden var. Tamam. Nice. Bizimki atamadı mı El Primo? Tam değil artık değil ama. Girmedi. Son anda müdahale yaptı adam. Kaleci misin? Sen gerçekten de mi kalecisin aga? Ne yapıyorsun? Bak oğlum. Bu adam sana. Tabii buraya gelmez. Ya benim günahım neyi bana geliyor ya adamlar hep. Bizim ekip öldü. Gol yedik. Dedim. Herkes aynı anda ölünce yiyorlar aga. Ne yapayım? Dur lan dur. Hah. Sen de. Of. Aga ne yapıyorsunuz? Abi şunlara bak ya. Bu videoyu ben on beş rütbe yapmadan bitirmeyeceğim arkadaşlar. Vallahi bitirmem. İkinciliği oynayacağım şimdi. Şunu alıyorum, tamam. Şunu almaya gitmeyeceğim. Hatta şöyle iyice şu köşeye doğru geleyim. Şöyle geçeyim ben.
Ben şöyle aradan kaynayayım. Şuraya doğru. Evet arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Yaşar mı ben neden tabii ki. Bence ilerleme. Oho! doksan yedi olduk. Beşin, dördüncü olsak yine yeter. Beşinci veya dördüncü olsak yine tamam. Bu yüzden direkt pusacağım. Şuraya. Umarım bunu alamam, yanıma gelmez. Bilmem ne. Ya git aga ya. Lan can azmış lan, öldürdüm hemen. Ölürüm diye planlıyordum arkadaşlar. Oha, görmedi. Hı. Artık eksiyemeyiz de. Bir de ben beşinciliği garantilemek istiyorum. Hadi lütfen. Zaten kendine bilsin oğlum. Ben de şunu alayım aslında. Pek fena olmaz. Tamam. Of, yeter artık dedik ve on beş rütbe yaptık arkadaşlar. Of. Çok güzel arkadaşlar. Neyse bu kadar, bugünkü videomuz buraya kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.